Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, videomuza geldiğiniz ben çok iyi. Bugün F iki bin beş çekeceğiz. Siz de kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Nasılsınız ben çok iyi. Bugün F iki bin beş çekeceğiz. Pro Umut T V'ye abone olun. O-, olun arkadaşlar. Çocuk sevinsin arkadaşlar. Bir abonem hayırlı olsun deme, demesini unutmayın. Bir abone. İnşallah bir elli aboneye düşeriz be arkadaşlar. elli abone istiyorum. Ne olur elli abone olun. Bana abone olana dört abone veriyorum. Abone veriyorum. Yarın yarın eFootball iki bin beş güncellemesi gelecek. Onu çekmemi istiyorsanız abone olun ve like atıp abone olun, like atmayı unutmayın. Şimdi hmm, maç atalım arkadaşlar. Maç atalım. Gerçek adamlara karşı. Sizin için gerçek adamlara karşı atacağım. Ne olur abone olun. Şöyle gerçek adamlara karşı atacağım. Dur bakayım, gerçek adam mı arkadaşlar? Yok arkadaşlar, bu gerçek adam değil galiba. En iyi oyuncu. En iyi oyuncu arkadaşlar. En iyi oyuncu üç bin bir kadrom var. Rakım yirmi dört bin kırk. Arkadaşlar böyle videolar gelmesini istiyorsanız akşam video gelecek. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şöyle bir kadrom var. Bir de bu en iyi kaleci ama tutamıyor. Ama ben yarın yüzlük kaleci alacağım. Böyle kadrom var. yüz üç, yüz. Gerçekten abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yarın eFootball iki bin beş videosu çekeceğim. Bir de yarın bir kaleci alacağım. yüz bir, yüz ikilik. Umut Pro T V'nin de yüzlük oyuncusu var. Dün deprem olmuş arkadaşlar. Ee, herkese geçmiş olsun diyorum. E, başlıyoruz. Donuyor arkadaşlar. Donuyor arkadaşlar. Ama size de size öyle şeyler gelmiyor da donuyor.
Kaleci. İşte bu. Yok, kaleci değilmiş arkadaşlar. Ama bu niye donuyor lan? Neyse. Ben bunu yenerim ha. Martinez. Van Dijk. Van Dijk'tan Türkiye maçı. Hadi Türkiye'm hadi. Türkiye'm geldi. Lionel Messi, Lionel Messi, Mbappe, Mbappe Allah seni. Taç arkadaşlar, ondan taç. Tamam. Devam ediyoruz. Sinirlenme yok. Rüzgar Rüzgar Pro T V'ye abone olun. O da benim can arkadaşım. Rodriguez. Rodriguez geliyor, Rodriguez. Ve offside bayrağı kalktı. Keşke oyunda offside olmasa da olsun arkadaşlar. Niye olmasın? Gole gidiyordu adam. Şu pas ver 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 ver. Çabuk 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 çabuk. Gabriel, Gabriel geldim. Mbappe'den adamdan çıktım. Böyle videolar istiyorsanız ve Brawl Stars video birazdan gelecektir. Musiala, De Bruyne, Muhammed Salah, Muhammed Lionel Messi'den Nunez'den gol. İşte bu kadar arkadaşlar. İşte bu kadar. Türkiye bir sıfır önde. Ben bunu aldığıma sevindim. Ben bunu aldığıma sevindim arkadaşlar. Niye dersiniz? T, T eskiden bu vardı. Aldım. Kuzenim dedi al dedi, bu da iyi dedi, kafa vuruşu yapıyor dedi. Ben de aldım arkadaşlar. Çok iyiymiş. Çok iyi goller atıyor. Arkadaşlar çok iyi atıyor. İlk almışım. Siz de aldıysanız yorumlara yazabilirsiniz. Ve Martinez'den çıkardığımı yazın. Ay yazayım arkadaşlar. Şeyden kutudan çıkardım arkadaşlar. Pembe mi mor mu bilmiyorum arkadaşlar. Martinez, Martinez işte bu kadar diyor. Haydi Martinez, Musiala. Musiala'dan iyi pas. Musiala, Musiala Foden alamadı. Alamadı. Çok iyi sürmesini istiyorsanız ad- abone olun arkadaşlar. Kusura bakmayın çok abone istediğim için. Siz de atın arkadaşlar abone. Bana abone olana dört abone veriyorum. Hoppa. Geldi Nunez, Nunez, Nunez. Foul vermedim. Adamla adam geçti. Kırmızı kart demeyelim.
Geldi Nunez. Nunez bak arkadaşlar şimdi iyi izleyin. Kaleci. Kaleci no. Solo. Solo. De Bruyne ne yaptın sen ya? Arkadaşlar <clears throat> De Bruyne'yi çıkaracağım ikinci yarı bak nasıl vurdu. Nereye vuruyorsun De Bruyne ya? Allah aşkına. Neyse, neyse. Neyse arkadaşlar. Yarın çok mutluyuz. Çok mutlu olacağız. Çok mutlu olacağız. Çok mutlu olurum ben sana. Martinez'den şut. Gol. Martinez adamdır lan. Adamdır. Messi adamdır abi. Ah. Nasıl olur ya? bir bir. Ama ben bunu çeviririm. Çevirmemi istiyorsanız like atıp yorumlara yazabilirsiniz. Muhammed Salah. Messi. Messi gidiyor. Messi alamadı. üç artı verdi. Yani ikinci yarıya devam ediyoruz. İkinci yarı devam ediyoruz derken iki bir gelmesin arkadaşlar. Gelmedi ve bir bir bitti. İkinci yarı görüşürüz. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Biz başlıyoruz. Lemine'yi aldık arkadaşlar. Yüzlük. Lemina. Hernandez. Ne oldu ya? Ne ara foul? Ben mi yapmışım? Evet. Ama foul değil de neyse. Phil Foden çıkıyor. Dybala. Dybala bana gol atarsınız ha. Bana gol at. Yeter artık arkadaşlar. En, en iyi oyuncu, en iyi oynayışıma geçiyorum. Sen verdin mi şöyle bir ala? Verdin mi? Oo, uş. Rovaşata'yı gördün mü? Dışarı çıktı. iki bir kaybediyorum. Ya bir tane daha maç çekerim ya. Uzun gelsin de izlesinler. Bari ne yapalım. Şaha var mı istiyorsanız şaha var mı da çekerim. Brawl Stars'ta çekeceğim zaten şimdi. Brawl Stars'ta çekeceğim. iki bir kaybediyorum. İnşallah penaltılar gitmez. Yani penaltı olmaz. Ne bileyim. Onlar şimdi. Ya da şöyle yapsak.
Hayır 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 hayır. Adamsın Martinez. Adamın dibisin lan. Nasıl çıkardığını gör. Nasıl çıkardığını gör abi, gör. Gör. Kurtarmamış. Kurtarmamış. Nasıl olabilir ya? Tamam, bir şey olmaz arkadaşlar ya. Uzun video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Abi Granny çekmemi çeker misiniz? Abi şaka var mı çeker misiniz? Böyle yazarsanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar ben YouTuber'lara da abone oluyorum. İnşallah. Arkadaşlar geliyor. Hayır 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 hayır. No. Adam. Ad Romin. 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 Arkadaşlar Taslim'i biri bilenler, ah, eskiden çok oynuyordum da oynuyordum da işte bu kadar. Ben atarım dedim mi atarım abi. Atarım dedim mi atarım. Nasıl koydum? Bak şuna hele bak ya. Hele bak ya. Şuna hele bak ya. Mükemmel füze ya. iki iki. Füze füze. Mükemmel bir füze arkadaşlar. Mükemmel bir füze. Çıkar. Yeter ya, yeter ya. Yeter, kaleciyi çıkarma ya. Beynim yok yok. Gitti beynim. Gitti beynim, gitti gitti. Ya pas veriyorum adama gidiyor. Yeter ha. Yeter. Şöyle yapmam lazım illa. İlla şöyle yapmam lazım. İlla şöyle yapmam lazım. Abi maviye düşüyor. Ne ara iyi oynuyor. Ben anlamadım ya. Abi anlamadım gitti ya. Bak şuna hele bak. Şuna. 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 Şu gole bak ya. Şu gole bak. Fuze fuze ağlama. Ağlama. Şu şu gole bak ya. Şuna bak ya şuna. Kaleciye bak. Ben çeviririm. Ben en iyi, en iyi oyuncu ya. Süper yıldızı da geçerim ben. Gelsinler, kim kimi yiyormuş. dört üç yaparım abi ben bunu. Ben bunu dört üç yaparım. Yapayım mı? Sizin için yaparım lan. Sizin için yaparım.
Ben sizin için yaparım dedim. Bana inanmadın. İnandınız. Adamsınız Türkiye. Adama dibisiniz Türkiye. Adamın dibi dibisiniz. dört üç. dört üç. beş üç yapabilirim. beş üç yapabilirim. Gel, gelsin mi video? Tamam. Sizin için beş üç yaparım. Yapamam ya. Yanamadım öyle. Yanamadım. Gol yiyorduk. Ben gol yemem abi. Her şey biter mi? Herkes biter mi? Uzun parçası. Aş. Hadi. Bitti maç bitti. İşte bu dört üç. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. İyi seyirler. Mutlu kalın. Sizleri çok seviyorum. Abone, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Brawl Stars video gelecektir şimdi birazdan. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Videosu gelecek yarın iki buçukta hmm, e, futbol videosu gelecek. Size böyle kalp atıyorum. Size böyle kalp atıyorum arkadaşlar. Ne oldu, bir abone sayımız yükselsin. Sizleri çok seviyorum. Sizleri en iyi sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Takipçilerimi çok seviyorum. Umut Pro T V, Rüzgar T V. Herkesi sev çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars videosu gelecektir. Görüşürüz arkadaşlar. Mutlu kalın.